Kanalımda bugün sizlerle mantarı sebzeyle renklendirerek çok pratik ve lezzetli fırında sebzeli mantar tarifi hazırladım. Gerekli olan malzemeler karşınızda olup açıklamalar kısmında da detaylı biçimde yazmakta her aşaması. Mantarlarımızı temizliyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Sebzelerimizi küpler halinde doğruyoruz. Ve tüm malzemelerimizi bir kapta bir araya getiriyoruz. Sebze ve mantarları döküyoruz. Baharatlarını ilave ediyoruz. Sıvı yağını ekleyip güzelce harmanlıyoruz. Hepsi birbiriyle özdeşleşene kadar. Ardından güveç kaplarına ya da tek bir fırın kabına aktarıyoruz bu karışımımızı. Ben güveç kabını tercih ettim. Önce tabanını yağladım hafifçe. Kaplara pay ettikten sonra üzerine küçük küpler halinde yine tereyağı koydum ki lezzetine lezzet katsın. Önceden ısıttım 200 derecelik fırında yaklaşık 35 dakika kadar pişirdikten sonra fırından aldım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serptim ve yaklaşık 5-6 dakika kadar daha tekrar fırınladım peynirler eriyene kadar. Ardından servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.